Herkese merhaba, ben Yaprak. Bugünkü videomuzun konusu benim favori oyun serilerimden biri olan ve bu serideki favori karakterim olan Resident Evil'dan Jill Valentine. Umarım video hoşunuza gider. Dilerseniz videoya geçebiliriz.
Jill Valentine, Fransız ve Japon kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Askeri eğitim alarak yeteneklerini geliştirmiş ve ABD Özel Kuvvetleri'ne katılmıştı. Daha sonra Raccoon City Polis Departmanı'nın özel timi olan STARS ekibine kabul edilmişti. Burada Bravo ve Alpha takımlarının bir üyesi olarak çeşitli operasyonlara katılmıştı. Keskin nişancılığı, bomba imha konusundaki uzmanlığı ve hayatta kalma becerileri onun takımın en değerli üyelerinden biri yapmıştı. Jill'in STARS ekibindeki lideri Albert Wesker'dı. Ancak Wesker gizlice Umbrella için çalışıyordu ve ekibini ölüme göndermekte hiçbir sakınca görmüyordu. Jill, Spencer Malikanesi'nde yaşanan olaylar sırasında Wesker'ın gerçek yüzünü görmeye başlamıştı. O andan itibaren Jill'in hayatı yalnızca hayatta kalmaya çalışmakla kalmayıp aynı zamanda Umbrella'nın kirli sırlarını açığa çıkarmak için mücadele etmekle geçti. Jill'in en büyük sınavlarından biri 1998 yılında Spencer Malikanesi'nde gerçekleşen olaylar olmuştu. STARS ekibiyle birlikte burada yürütülen biyolojik silah deneylerini ortaya çıkarmış ve hayatta kalmayı başarmıştı. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Umbrella'nın ölümcül T virüsü Raccoon City'yi ele geçirdiğinde şehri terk etmeye çalışırken Nemesis adlı ölümcül yaratık tarafından hedef alınmıştı. Nemesis, Umbrella'nın geliştirdiği güçlü bir biyoorganik weapon'dı. Tek amacı STARS üyelerini avlamaktı. Jill, ölümcül tehlikelerle dolu Raccoon City'den kaçmaya çalışırken Carlos Oliveira ile tanıştı. Carlos, Umbrella Biohazard Countermeasure Service adlı bir birliğin üyesiydi ve başta Umbrella için çalışıyor olsa da Jill'e yardım etmeye karar vermişti. Nemesis ile defalarca yüzleşen Jill, büyük bir mücadele verdikten sonra Raccoon City'den kaçmayı başardı. Ancak şehir Amerikan hükümeti tarafından nükleer bombalarla yok edildi ve Jill geride kalanların acısıyla yaşamaya başladı. Raccoon City felaketinden sonra Jill, Umbrella şirketini durdurmak için mücadele etmeye devam etti. Chris Redfield ile birlikte BSAA adlı örgüte katıldı ve dünya çapında biyolojik tehditlere karşı savaşmayı sürdürdü. Afrika'da gerçekleşen olaylar sırasında Albert Wesker tarafından ele geçirilmiş ve zihin kontrolüne maruz kalmıştı. Ancak Chris ve Shiva Alomar'ın yardımıyla özgürlüğüne kavuşmuş ve Wesker'ı yenmek için mücadeleye devam etmişti. Jill'in yaşadığı en karanlık dönemlerden biri de burada başladı. Wesker, Jill'i kaçırarak ona biyolojik deneyler yaptı ve vücuduna özel bir virüs enjekte etti. Bu virüs onu fiziksel olarak güçlendirdi ancak zihin kontrolü altına alınmasına neden oldu. Jill uzun bir süre Wesker için çalışmak zorunda kaldı ve bu dönem birçok masum insanın ölümüne neden oldu. Ancak Chris ve Shiva onu kurtardığında Jill'in içindeki savaşçı ruhu hala hayattaydı. Kendisini toparladı ve yeniden mücadeleye devam etti.
Jill yalnızca bir hayatta kalma uzmanı değil, aynı zamanda zeki, kararlı ve güçlü bir karakterdi. Serinin en sevilen kahramanlarından biri olmasının sebebi onun insani yönlerinin de çok iyi işlenmiş olmasıydı. Zorlu mücadelelerine rağmen pes etmeyen yapısı onu Resident Evil serisinin vazgeçilmez figürlerinden biri yapmıştı. Jill'in cesareti birçok oyuncuya ilham kaynağı olmuştur. Sadece zombilere ve biyolojik silahlara karşı verilen bir mücadeleden ibaret değildi. Aynı zamanda irade gücü, fedakarlık ve adalet arayışıyla dolu bir yolculuktu. Onun yolculuğu Umbrella'nın karanlık sırlarını ortaya çıkarmaktan dünya çapında biyoterörizme karşı mücadele etmeye kadar uzanıyor. Sonuç olarak Jill Valentine, Resident Evil evreninin en önemli karakterlerinden biri olarak oyun dünyasında efsaneleşmiştir. Cesareti, zekası ve mücadeleci ruhuyla hayatta kalma hikayeleri arasında unutulmaz bir yere sahiptir. Serinin hayranları için Jill sadece bir karakter değil, aynı zamanda gerçek bir savaşçıdır.
Her name is something Valentine.
It's Jill.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki sizin Jill Valentine'ın unutulmaz ya da hiç aklınızdan çıkmayan bir anı var mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.